Şimdi Allah-u Teala diyor ki bak gene farklı söylüyor. Ve la tekûnû, olmayın kellezîne, o kimseler gibi ki teferragu, tefrikaya düştüler. Tefrika çıkaranlar gibi olmayın, bölücüler gibi olmayın. Bölücülük yapmayın. Müslümanın olduğu yerde birlik, beraberlik vardır. Kaynaşma vardır. Lite'arafu diyor ona. Nerede? Hucurat suresinin 13. ayetinde. Kaynaşma vardır diyor. Kaynaşma. Farklı farklı milletlerden, toplumlardan, kabilelerden olmalarına rağmen onlar arasında bir kaynaşma vardır diyor Allahu Teala. Orada böyle söylüyor. Burada diyor ki olmayın sakın tefrika çıkaranlara, bölücülük yapanlara. Aman ya Rabbi. Halbuki Allahu Teala ya Rabbi sen tefrika yaratmazsın. Tefrikayı şeytan yaratır. Şimdi burada tefrikayı Allah planlamaz. Bu insanlar yapar. Allah da buyuruyor ki bölücülük yapanlar gibi olmayın. Vehtelefu, ihtilaf edenler gibi olmayın. Tefrika ayrı, ihtilaf ayrı. Nedir ayrılığı? Farkı ne? Tefrika sosyolojik manadadır, ihtilaf fikri manadadır. Anlıyor musunuz? Biz ihtilaf ederiz, sen şöyle bir fetva verirsin, ben böyle bir fetva veririm, artık oraya ihtilaf. Ama sosyolojik manada gruplaştığımız zamana da bu oluyor tefrika. Anlaşıldı mı? İnsanlar birbirinden ayrılır, birbirine hırlarlar, hırlarlar. O bir grup olur, o da bir grup olur. İşte sağcı solcu 1980'den evvel, işte şimdi bilmem neler var, anlayın. Anlayın, bana söyletmeyin her şeyi. Ha, hırlarlar birbirine. O Müslüman değil. O Müslüman değil. Ha, o yanlış iş yapıyor. O da yanlış iş yapıyor. O benim grubumdan değil, o senin grubundandır diye birbirine hırla. O hırlama başladı mı? Oldu tefrika. O hırlama sosyal hayatta yer buldu mu tefrika oluyor. Ama fikir bazında kaldı mı ihtilaf oluyor. Anlıyorsun değil mi? Ha. Şimdi bunlar gibi olmayın. Aslanla kaplan birbirine hırlar değil mi? Ayrı gruptan şu. Ya Müslüman bir aslan grubundan o biri, bilmem ne grubundan o biri, çakal grubundan o biri, bilmem ne grubundan olmaz ki.
Ya biz Müslümanız, biz insanız, biz birbirimize nasıl hırlarız? O şimdi hırlıyor. Ay televizyonlara bir görsen fetvalar. Ey o ihtilafları bir görsen duman atıyor efendim. <laughs> Efendim. Min ba'di ma ca'ehumul beyinat. Bak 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 bak. Apaçık kanıtlar onlara geldikten sonra ihtilafa ve tefrikaya düşenler gibi olmayın. Apaçık kanıtlar, apaçık Allah'ın ayetleri geldikten sonra ihtilaf eden, tefrikaya düşen, ha beni kastediyor. Din adamları ne kastediyor? Göğe biliyoruz dini. Göğe delilleri biliyoruz da kanıtlarımız var. Da min ba'di mâ câhumul beyinat. Anlıyor musunuz? Böyle olamazsın sen diyor. 213'te Bakara 213'te diyor ki o Yahudi ve Hristiyan din adamları diyor kendilerine ilim geldikten sonra kıskançlıktan dolayı, hasetten dolayı ihtilafa düştüler diyor. Siz öyle olmayın diyor bize. Bizim din adamlarına diyor. Bize. Aynısını 19. ayette diyor Ali İmran suresinin. Ve مَا اخْتَلَفَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ اِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ بَغْيًا بَيْنَهُمْ. Apaçık kanıtlar onlara geldikten sonra aralarındaki kıskançlık, hasetten dolayı ihtilafa düştüler diyor Allah-u Teala. Bu sefer döndü bize Allah. Ey din adamları! Sakın siz, sizden önceki efendim Yahudi ve Hristiyan din adamları gibi ihtilafa düşmeyin. Size bilgi geldi. Bilgiyi biliyorum diyorsunuz. Göğe bilgi çıktı meydana. Ben bu dini biliyorum diyorsun. Bak bu ne diyor? Apaçık ya. Apaçık. Min ba'di mâ câehumul beyinat. Apaçık kanıtlar, deliller geldikten sonra tefrikaya düşen, ihtilafa düşenler gibi olmayın. Gibi olmaz Müslüman. Ve ulâike lehum azâbun azîm. Onlar için büyük azap vardır. O tefrikaya düşenler, o ihtilafa düşenler için büyük azap vardır. İşte bu azabın bir kısmını bu dünyada çekiyoruz biz. Bak görüyor musun Müslümanlar nasıl birbirinin kanını akıtıyor? Anlıyor musunuz şimdi? Görüyorsunuz bu azabı çekiyoruz. Üzülmüyor musunuz siz? Vicdan azabı duymuyoruz mu biz şimdi? Ürpermiyoruz mu biz şimdi? Bu azaptır işte.
Bir de ayrıca ahirette de azabı var. Ha. Şimdi değerli kardeşlerim, maalesef görüyorsunuz bu televizyonlar biz hocaların ipliğini pazara çıkardı. Evvelden kimse kimseyi duymuyordu, işitmiyordu, görmüyordu. Efendim kimin farklı fetva verdiğini bilmiyordu. Ama şimdi görüyorsunuz neler oluyor, duman atıyor. Efendim herkes kendi kafasından bir din uyduruyor, fetva veriyor. Hiç Allah'ın kitabına bakan eden yok. Allah bu kitabı niye göndermiş? Vallahi ne bileyim. Yani bir din için göndermiş. Ben bir din koydum diyor Allah-u Teala ama Ya Rabbi sen bize vahiy gönderdin ama bu vahiy çok eksik. Şimdi biz sana vahiy ediyoruz diyoruz. Anlıyor musun? Bunu da söylüyor Allah. Kul etuallimûnallâhe bidînikum. De onlara ya Muhammed, dinlerini bana mı öğretiyorlar? Allah'a din öğretiyormuşsun. Tabi tabi. Tabi canım. Kuran eksiktir. Allah'a din öğretiyoruz biz. Sen ne diyorsun sen ya? Ya Rabbi sen yukarıdan aşağı bize vahiy gönderdin. Şimdi biz yeryüzünden yukarıya doğru vahiy gönderiyoruz şimdi. Bak sana din öğretelim şimdi. Al da öğren. Halimiz pur melalimiz çok fena durumda.